Hazreti Ayşe'nin çocuk yaşta Hazreti Muhammed'le evlendiği doğru mudur?
Konu çok dillendirilir. Dillendirilmesinin haklı sebepleri vardır. Çünkü en erken kaynaklardan birisi olan İbni İshak'ta Hazreti Ayşe'nin altı yaşında nişanlandığı, dokuz yaşında evlendiğine dair rivayetler vardır. Bu bağlamda hadis kaynak, kaynaklarında da benzer iddiaları görebiliriz. Buradan hareketle Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşındayken yaklaşık elli beş yaşını aşmış olan Hazreti Peygamberle evlendiğine dair bir iddia dillendirilmiş ve bunun üzerinden lehte, aleyhte, savunmacı tarzda epey şey söylenmiş. Şu kadar söyleyelim ki e, İslam inancı bir ilkeler bütünüdür. Dolayısıyla da e, buradan neyi söylemeyi kastediyorsunuz hocam? Şunu söylemeyi kastediyorum. Bakınız, Kur'an evlenecek yaştaki insanların belli bir e, akli olgunluğa erişmesini ve öylece sorumluluk verilebileceğini söylüyor. Mesela Nisa altıda e, belirttiği gibi, e, Nisa üçte keza buna e, atıf vardır. Ne diyor burada? Evlenecek e, yaşa geldiğinde, yani yetim kızlar e, karını, zararını bilecek düzeye geldikleri zaman onlara mallarını verin ve e, velayetinizi devredin onlara. Yani yetim çocuklarla ilgili. Burada bakınız buluğ çağına değil, e, nikah çağına vurgu yapıyor. Bu şu demektir. E, yetişkin hal e, bir düzeye gelip karını ve zararını bilecek e, kadar e, rüştünü tamamlamış olmak. Bu bağlamda baktığımız zaman bir insanın evlenebilmesi için anne olma sorumluluğunu yerine getirmesi gerekir. Düşünebiliyor musunuz? on iki yaşında, on dokuz yaşındaki bir çocuğu evlendiriyorsunuz ve siz bunu annelik rolü vereceksiniz. Çocuğa çocuk rolü veriyorsunuz, annelik rolü. Bunu kabul edebilmek mümkün değildir. Dolayısıyla da Hazreti Ayşe'nin her ne kadar altı yaşında, dokuz yaşında, sekiz yaşında evlendiğine dair rivayetler varsa da her rivayette var olan doğru anlamına gelmez. Üstelik bu rivayetleri e, farklı şekilde okuyabilecek veya bu rivayetleri çürütecek rivayetler de var elimizde. Mesela Hazreti Ayşe'nin ablasının yaşıyla Hazreti Ayşe'nin daha önce bir evlilik başından geçtiğine dair rivayetlerle kıyasladığımız zaman aslında bu evliliğin altı yaşında, dokuz yaşında olmadığı çok aşikardır, çok alenidir. Bir, Peygamberimiz zaten altı yaşında veya dokuz yaşındaki bir çocukla evlenmez. Bunu İslam'la izah edebilmek, bunu dinle izah edebilmek mümkün değildir. O nedenle de kimi klasik gelenekteki yorumlarda efendim denir ki savunmacı bir anlayışla aslında kızlar ergenlikten sonraki yaşları sayıldığı için Hazreti Ayşe dokuz yaşından sonra ortalama ergenliğe girmişse on sekiz yaşında evlenmiştir diye. Aslında bu bir savunmacı mekanizmadır. Bununla hiçbir yere varılamaz. Çünkü ben hiçbir kaynakta böyle bir iddiaya rastlamadım. O zaman buluğ çağındaki erkekleri niye öyle saymamışlar sorusunu sorduğun zaman bunun aslında savunmacı anlayışla ortaya atıldığını görürsünüz. Peki nedir o zaman hocam?
Bu dönemlerdeki insanların birebir yaşlarını tespit edecek elimizde hiçbir veri yoktur. altı yaşında, dokuz yaşında, on sekiz yaşında bakınız çeşitli rivayetler vardı. O zaman ortalamamızı vahye göre alacağız. Vahiy ne diyordu burada? Rüşt çağına eriştiği zaman o çocuklara malınızı veya mallarını verin veya sorumluluk verin. Bu bağlamda da e, buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Hazreti Ayşe annelik yapabilecek, eş olabilecek, e, e, akli olgunluğa erişmiş, e, nikah çağına erişmiş bir insandır. Ama bu şu demek değildir. Yani on sekiz yaşında evlendiği zaman evlilik çok da meşrudur veya çok da yerindedir sonucu da çıkmaz. Bu evlilik meselesi aynı zamanda kültürel bir meseledir. Ne demek istiyorum buradan? Arap örfüne göre on sekiz yaşındaki, on beş yaşındaki o dönemin şartlarında bin dört yüz sene önceyi konuşuyoruz. on beş yaşındaki bir kızın elli yaşındaki bir adamla evlenmesinde beis görülmeyebilir. O kültürel vasat bunu kabul edebilir. Ama bugün bizim bulunduğumuz ortamda elli yaşındaki, elli beş yaşındaki bir adamın değil on beş, yirmi yaşındaki kızı alsa bunu o kültürel vasat kabul edebiliyor mu? Yok. Bu din değil. Bu sosyolojik bir meseledir. Bu kültürel bir meseledir. Bu bağlamda Hazreti Ayşe'nin küçük yaşta evlendiğinden dolayı mesela Peygamberimizin muhaliflerinden hiçbirisi Peygamberimizi kınamamıştır. Yani bizim garip gördüğümüz gibi hiçbirisi garip görmemiştir. Ama mesela bakınız e, münafıklar veya Peygamberimizin muarızları e, şey ile Zeynep ile evliliği e, yadır, yadırgamışlar ve e, birçok da bununla ilgili dedikodular yapmışlardır. Ahzab suresinde bunu açıklama getirilmiş. Ama Ayşe ile ilgili böyle bir şey görmüyoruz. Niye? O kültürel vasatta bu tür evlilikler var ve doğal kabul ediliyor da o nedenle. Bu yüzden de Hazreti Ayşe ile evliliği kültürel yönüyle ele alırsak bunun o kültürel vasatta karşılığının olduğunu, evet yaş denksizliği var ama bunu o sosyolojik vasat kabul ettiğini varsayarız ki öyledir. Bunu din bağlamında ele almak mümkün değildir. Eğer din bağlamında ele alırsanız o zaman altı yaşındaki çocukla da evlenilebilir, dokuz yaşındaki çocukla da evlenilebilir gibi pedofili sapıklarına güzel kapı aralarsınız. Dolayısıyla da Hazreti Ayşe'nin böyle küçük yaşta evliliğini kabullenebilmek mümkün değildir.
Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.